Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle incir pestili tarifi paylaşacağım. Ee, incir pestilimizi iki şekilde yaptım. Bir kaşık pestil, diğeri de serme pestil. Ee, ikisi de çok güzel oldu. İçerisine de hiçbir katkı maddesi, e, un veya nişasta kullanmadan sadece, sadece su ve şekerle iki malzemeyle yaptığım bir pestil. Öncelikle bir su bardağından iki parmak az şeker, bir su bardağından bir parmak az da su kullanacağız. İncirlerimizi yıkayalım. iki kilograma yakın incirimiz var. Onları yıkıyoruz ve süzüyoruz. Daha sonra pişireceğimiz tenceremize alıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz ve üzerine bir bardak suyumuzu ve şekerimizi ilave ediyoruz. Şekeri daha da az kullanabilirsiniz isterseniz. Ve kaynadıktan sonra yirmi yirmi beş dakika kadar incirlerin iyice yumuşayıp pişmesi gerekiyor. Pişmiş olan incirlerimizi blenderdan geçiriyoruz. Daha sonra bir yarım bardak kadar su daha ilave edip ocağımıza alıyoruz. Bir beş dakika kadar pişiriyoruz. Pişirirken mutlaka karıştıralım. Katı olduğu için etrafa sıçramalar yapacaktır.
Bir beş dakika kadar karıştırdıktan sonra sermiş olduğumuz yağlı kağıdın üzerine harcımızı döküyoruz. Bir spatula yardımıyla incecik bir şekilde yayıyoruz. Bu pestil yaklaşık bir buçuk iki günde kuruyacaktır. Bir de kaşıkla yaptığım pestil var. Onu da birer kaşık yağlı kağıdın üzerine döküyoruz. Bu da üç gün içerisinde, biraz daha uzun bir zaman içerisinde olacak. Her ikisi de çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Kaşıkla döktüğüm, e, pestil daha porsiyon halinde olduğu için yemesi ve servisi daha kolay olduğu için o da çok güzel. Gördüğünüz gibi pestil kurudu. Suyunu çekti. Artık hiçbir şekilde yırtılma ve kopma olmadan rahatça kağıttan çıkardım. Bir makas yardımıyla istediğiniz büyüklükte parçalara ayıralım. İncecik çok güzel bir pestil oldu. Yerken de incir çekirdeklerinin sesi çıtır çıtır kulağınıza gelecektir. Çok güzel, çok lezzetli. Severek yiyeceğiniz bir pestil. Pestilimizi kesip belirli büyüklüklerde parçalara ayırıp bir saklama kabına veya bir buzdolabı poşetine koyarak muhafaza edelim.
Kaşık pestillerimiz de onlar da oldular. Onları da aynı şekilde çıkartalım. Dediğim gibi bir buzdolabı poşeti veya bir saklama kabında muhafaza edelim. Her ikisi de çok güzel ve çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.